Bugün bildiğiniz gibi karne günü ve şimdi karnelerinizi dağıtacağım. Hocam kiminle başlıyoruz? Rusya, seninle başlayalım ve oturma sırasına göre devam edelim. Tamamdır hocam. Rusya, bu dönemde her zamanki gibi yine notların yüksek ama bir türlü doksan puanın üzerine çıkamadın, ortalaman seksen dokuzda kalmış. Sana güveniyorum, sonraki dönemde doksan puanın üzerine çıkabilirsin. Bu dönem takdir belgesi almışsın, belgeni alabilirsin. Çin, sıra sende, senin ortalaman doksan üç, gayet güzel bir puan, sen de takdir belgesi aldın. Sıra sende Ermenistan, yani sana ne desem bilemiyorum, elli bir ortalama nedir, kıl payı kurtulmuşsun. Biraz çaba göster, emek göster, azıcık çalış Ermenistan, bu tatilde bol bol çalışırsan ortalamanı artırabilirsin.
Hocam çalışmak çok sıkıcı, ben çalışamıyorum.
Ermenistan, çalışmak sıkıcı olabilir ama emek vermeden hiçbir şey kazanamayız, her şey eğlenceli değildir. Karneni almaya gelebilirsin. Amerika, seninle devam edelim. Senin ortalaman yetmiş beş ve teşekkür aldın, ortalamanı geçen seneye göre gerçekten artırdın. Evet hocam, ben artık değiştim, iyi bir ülke oldum ve bu sayede derslerime de önem vermeye başladım. Hadi bakalım Amerika, o zaman seneye takdir gelir mi? Hocam takdir almak için elimden geldiğince çabalayacağım. Çok güzel Amerika, gerçekten sende bir değişme var gibi. Hocam çok sağ olun, bunu şimdiye dek kimse kabul etmemişti, ilk söyleyen siz oldunuz. Rica ederim Amerika, belgeni alabilirsin. Yunanistan, bu dönem nasıl olduysa senin de ortalaman artmış.
Hocam çok çalıştım ben ondan öyle.
Yunanistan, umarım dediğin gibidir ama ortalaman da aynı sırada oturduğun Amerika ile aynı, yani yetmiş beş. Amerika, Yunanistan'ın notuna senin bir katkın oldu mu? Yok hocam, Yunanistan kendi emekleriyle aldı bu notu. Tamam o zaman Yunanistan, teşekkür belgeni alabilirsin. Almanya, senin notun önceki senelerde olduğu gibi yüksek, doksan dört ortalama yapmışsın ve takdir belgesi aldın. Belgeni almaya gelebilirsin. Ve sırada Japonya var. Japonya, senin ortalaman doksan dokuz ve sınıfımızın birincisi oldun. Ayrıca okulda da üçüncü oldun, seni gerçekten tebrik ediyorum. Sağ olun hocam. Son olarak şunu da söylemek istiyorum, derslerinde başarıların ve örnek davranışların sayesinde onur belgesi aldın. Gerçekten mi hocam, ne zamandır onur belgesi almak istiyordum. Evet Japonya, bu belgeyi almayı sonuna kadar hak ettin, hadi gel de belgeni vereyim. Tebrik ederim. Sağ olun hocam. Sırada Türkiye var. Türkiye, sen geçen seneden beri derslerine önem veriyorsun ve ortalaman bu sene doksan sekiz, takdir belgeni alabilirsin. Bu sınıf gerçekten çok başarılı bir sınıf, çoğu kişi takdir aldı. Azerbaycan, seninle devam edebiliriz, senin ortalaman doksan beş, normalde senin daha yüksek olurdu. Azerbaycan, bu sene çok çalışmadın mı? Hocam her zamanki gibi çalıştım. O zaman sınavlarda biraz daha dikkatli olmalısın, takdir belgeni almaya gelebilirsin. Son olarak Macaristan, sıra sende. Macaristan, senin adına üzüldüm çünkü ortalaman seksen dört ve takdiri kıl payı kaçırmışsın. Teşekkür belgeni alabilirsin. Evet, ülkeler karneleri